Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. 7 Bahar markasından 500 gramlık petekli bal 28,95. Murat Bey 500 gramlık lor peynirin fiyatı 9,95. Diğer baharattan 25 gramlık çam fıstığı 9,5 lira. Diğer baharattan 250 gramlık pul biberin fiyatı 12 lira 25 kuruş. Yayla 2 kilogramlık pilavlık ithal pirinç 24 lira 45 kuruş. 460 gramlık Meksika usulü pizzanın fiyatı 17,95. Bonetti 350 gramlık noodle 7,95. Nesquik çikolatalı buğday ve mısır gevreği 875 gramlık pakette 14,95 fiyatı. Yörükoğlu 1 kilogramlık tam yağlı beyaz peynir 32,95. Domestos 450 mililitrelik banyo temizleyici 22,95. Pınar 200 gramlık ızgara peynirin fiyatı 17,5 TL. Marmara Birlik'ten 800 gramlık kuru sele zeytin 30,90. Nimet tahinli ve susamlı kurabiye 500 gramlık fiyatı 9,5 lira. Doktor Oetker'den pudra şekeri 250 gramlık 5 lira 65 kuruş. Bir şah 1,5 kilogramlık kaymaklı yoğurtun fiyatı 12,95. Yörükoğlu 1 litrelik süt 5,95. Peynes tam yağlı süzme peyniri 1 kilogramlık kasede fiyatı 22,90. Doritos mısır cips çeşitleri her birinin fiyatı 4 lira 75 kuruş. Doğadan 1 kilogramlık gizli bahçe siyah çay 28,95. Kombinet 400 gramlık dana kıymanın fiyatı 19,95. Çokça 830 gramlık domates salçası 6 lira 75 kuruş. Otat 500 gramlık tuzsuz tereyağın fiyatı 25,95. Pınar 3 kilogramlık az yağlı yoğurdun fiyatı 17,95. Bingo Soft 5 litrelik yumuşatıcının fiyatı 32,90. Calgon toz kireç önleyici 500 gramlık pakette fiyatı 12,95. Sleepy onlu paket doğal organik cep mendilinin fiyatı 12,95. Beşler 350 gramlık dondurulmuş gül mantı 10 lira 25 kuruş. Cemil Usta'dan 500 gramlık dondurulmuş dana kasap köfte 29,95. Peros renkler için 10 kilogramlık toz deterjan 44,95. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz 7 gün 1,5 litrelik gazlı içecek çeşitleri. Mandalina ve kan portakalı iki farklı çeşit var. Her birinin fiyatı 5,95. Lipton 48'li demlik poşet çayın fiyatı 15,90. Tarabya 500 gramlık eritme telli peynir 19,90.
Çaykur 400 gramlık Anadolu Filiz çayı 18,5 lira. Torku Pratico 320 gramlık dondurulmuş karışık pizza 12 lira 45 kuruş. Süperfresh'ten 250 gramlık künefenin fiyatı 12,95. Kemal Öz 1 kilogramlık Çorum mantısı 10,95. Nimet 300 gramlık çikolatalı kruvasanın fiyatı 9 lira 75 kuruş. Torku 100 gramlık üçgen peynir 4,95. Karlıdağ 950 gramlık tereyağın fiyatı 55,95. Kiri 100 gramlık tam yağlı taze peynir 6,5 lira. Berona makarna çeşitleri 500 gramlık paketlerde her birinin fiyatı 2,95. Kombinet 400 gramlık dana kuşbaşının fiyatı 21,5 lira. Doktor Oetker'den krep 2,95. Samba acı baharatlı cips 135 gramlık fiyatı 3,95. Öncü 1650 gramlık domates salçasının fiyatı 24,90. Torku 5 kilogramlık yoğurt 29,95. Çiçeğim jel yüzey temizleyici 750 mililitrelik tanesi 7,5 lira. Mistral yüzlü peçetenin fiyatı 4,95. Jakop 100 gramlık gold kahvenin fiyatı 19,95. Hun markasından 800 gramlık pekmez 19,95. Selpak 3 katlı altılı kağıt havlunun fiyatı 31,90. Doğuş 5 kilogramlık toz şeker 39,95. Asperox Ultra yağ çözücü 250 mililitrelik 3,95 fiyatı. Yörük sütten 2 kilogramlık bidon yoğurt 13,5 lira. Şahin 220 gramlık dana kangal sucuğun fiyatı 20 lira 75 kuruş. Yöremce 1 kilogramlık pilavlık bulgur 5,90. Zeo 1 kilogramlık salamura siyah zeytin 18,95. Tabaklı bütün pilicin kilogram fiyatı 15 lira 75 kuruş. Dondurulmuş piliç pirzolonun kilogram fiyatı 13,90. Dondurulmuş piliç kanadın kilogram fiyatı 19,90. Piliç ciğerin kilogram fiyatı 10 lira 75 kuruş. Ovadan markasından 1 kilogramlık Gönen baldo pirinç 15 lira 45 kuruş. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz ABC markasından 750 mililitrelik konsantre yumuşatıcının fiyatı 13,90. Çerezya 200 gramlık tuzlu karışık kuru yemiş 7 lira 45 kuruş. Sinangil 2 kilogramlık buğday ununun fiyatı 10,95.
Uno 200 gramlık limonlu mini kek 7,95. Ekici 350 gramlık tereyağın fiyatı 25,95. Çiftçi 500 gramlık keten tohumu 7,95. Peynes 500 gramlık lor peynirin fiyatı 4,5 lira. Tarabya 1 kilogramlık tam yağlı kaşar peyniri 34,95. Ekici 400 gramlık tam yağlı süzme peyniri 12,95. Gazi 700 gramlık tam yağlı tost peyniri 27,95. Yayla 2 kilogramlık tane pirincin fiyatı 19,90. Hijyenik fırçalı leke çıkartıcı 9,95. Bir şah 1 litrelik pastörize sütün fiyatı 5 lira 25 kuruş. Murat Bey'den 700 gramlık tam yağlı beyaz peynir 23,95. Torku 500 gramlık beyaz peynirin fiyatı 12 lira 75 kuruş. Çerezya'dan 400 gramlık kabuklu ceviz 15,95. Selpak 3 katlı 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 28,95. Findux 180 gramlık ballı fındık ezmesi 12,95. Yumoş Ekstra 1440 mililitrelik konsantre yumuşatıcı 29,90. Çiçeğin 500 gramlık çamaşır sodasının fiyatı 4,90. Sinangil markasından 900 kilogramlık buğday unu 54,95. Mark çamaşır makinesi temizleyicinin fiyatı 9,95. Torku Çatalhöyük 1 kilogramlık Gönen baldo pirinç 14 lira 45 kuruş. Marmara Birlik'ten 800 gramlık az tuzlu siyah zeytin 19,95. Yumoş renkler için sıvı deterjan 2520 mililitrelik fiyatı 34,90. Cif 1 litrelik ultra güç çok amaçlı spreyin fiyatı 21,95. Parex temizlik kova seti 90 lira. Viking 4 kilogramlık çamaşır suyu 12,90. Ekici 250 gramlık tel peyniri 19,90. Narspir'in 5 litrelik genel amaçlı temizlik sıvısı 29,95. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Yudum 1 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 18 lira 45 kuruş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Unibaby 52'li 4 paket ıslak havlunun toplam fiyatı 16,95. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Lipton 80'li Doğu Karadeniz demlik poşet çayın fiyatı 14,95. A101 marketlerine gelebilecek indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.